Karakurtlu Mahallesi. Daha önce köy statüsündeyken 2012'den sonra Kadınhanı'na bağlı bir mahalle haline getirilmiştir. Doğusunda Hacı Mehmetli, batısında Hacı Pirli ve Afşarlı, kuzeyinde Pusat, güneyinde Yaylayaka mahalleleri yer almaktadır. Keser bu adı Anadolu Selçuklu Sultanı II. Rükneddin Süleyman'ın emirlerinden Karakurt'tan aldığını yazmaktadır. Ancak bu bilgi konuyu 11. yüzyılın son çeyreğine götürmektedir. Çok erken olduğu için o tarihlerde Konya'nın çevresindeki küçük yerleşim yerlerine Türk iskanı söz konusu değildir. Bundan ancak 800 sene sonra buraya yerleşimin olduğunu şu anda mahallede oturanların bilmesi verilen bilginin yanlışlığını göstermektedir. Ayrıca kelimenin yapısı Karakurtlu'nun bir işaret ismi olduğuna işaret etmektedir. Nitekim Niğde'ye bağlı Bor kazasında Osmanlı döneminde Karakurtlu Obası'nın bulunduğu bilinmektedir. Anlatılanlara göre Kadınhanı civarındaki konar göçerler, tarihi süreçte ikamete mecbur tutulmuş, çoğu işaret adıyla köyler kurmuşlardır. Karakurtlu da 20. yüzyılın başlarında bu şekilde ortaya çıkmıştır. Ahalinin ifadesine göre Karakurtlular, önceleri şu andaki yerleşim yerini yayla olarak kullanmış, bir ara Kadınhanı'nın merkezinde Turgutlu Mahallesi'ndeki Tekke Camii'nin yakınına, sonra köyün kuzeyinde bulunan Tol yerine gelip gitmiş, 20. yüzyılın başlarındaysa konar göçerliği tamamen terk ederek bugünkü yere yerleşmişlerdir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Konya'ya bağlı bir kaza durumunda bulunan Kadınhanı'nda 1922 yılında Karakurtlu adında bir köyün bulunması anlatılanları doğrulamaktadır. Buradaki tarihi mezarlıkta defin işlemleri 1900'lü yıllarda başladığı bilinmektedir. Bundan hareketle mahallede ikametin daimi hale dönüşmesinin 20. yüzyılın başlarına kadar indiği söylenebilir. Cami merkezli iskan sahası, mezarlığın bulunduğu güney yönü hariç, yerleşim alanının üç tarafında yani kuzey, doğu ve batı yönlerinde genişlemiş, yakın zamanda nüfusun azalması ve tarım alanının bulunması nedeniyle büyüme durmuştur. Milli Emlak, mahallenin yakınlarında kullanılmayan mera durumundaki devlet arazilerini parselleyerek satmış, buna bağlı olarak yerleşim alanı doğuya doğru tekrar genişlemeye başlamıştır. İki bölümden meydana gelen Karakurtlu Mahallesi'nin ortasındaki cami ile doğusunda çeşme bulunan geniş köy meydanı, yerleşim yerinin en fazla kullanılan kısmı durumundadır. Bunun için caminin hemen yanında bir köy odası inşa edilmiştir. Eskiden dışarıdan gelen tüccar ve sanat erbabı mallarını bu meydanda pazarlar, köy odasında kalırdı. Bununla birlikte burada bir çarşı mevcut değildi.
Karakurtlu'da konutlar kolay elde edilen yapı malzemeleri durumundaki kerpiç ve tuğlayla inşa edilirdi. Tek katlı evler kerpiç duvarla çevrili bahçe içerisinde yer alırdı. Sülalelerin oturdukları konutları yakınındaki köy odaları şekillendirirdi. Bunun için caminin bitişiğinde bulunan dışında mahalleyi oluşturan her bir bölümde birer oda yer alırdı. Bu kamu yapıları yerleşim yerinin merkezi konumundaki camiye göre daha küçük çaplı olarak iskana katkı sağlardı. Bunların çevresindeki küçük meydanları dışarıdan gelen tüccar ve sanat erbabı mallarını satmak için kullandığı gibi, odayı inşa eden kişinin bağlı bulunduğu sülale düğünlerini burada yapardı. Bayramlarda burada kutlanırdı. Kadınhanı civarında bulunan bazı köyler, tarım arazilerine ve su kaynaklarına yakın olabilmek amacıyla ova tabanında kurulmuştur. Bu tarz yerleşim genelde yükseltinin az olduğu düz ovalık alanlarda görülmektedir. Bu sayede sulama imkanları çoğalmış, buna bağlı olarak yeşil alanların sınırı genişlemiştir. Düz bir arazi üzerinde kurulan Karakurtlu'da her ne kadar geniş ağaçlık alanlar bulunmamaktaysa da bahçelik yapılmaktadır. Evlerin içinde bulunduğu bahçe durumundaki alan, burada oturanların park ihtiyacını karşıladığı için mahallede özel olarak çocuk parkı yapma yönüne gidilmemiştir. Yerleşim sınırları dahilindeki mera alanları, iskan sahasının temiz hava almasını kolaylaştırmaktadır. Kadınhanı'na bağlı mahalleler arasında en fazla kuraklıktan etkilenen Karakurtlu'ydu. Bu yüzden uzun yıllar su sıkıntısı yaşanmış, içme suyu ancak 1990'lı yıllarda Zengi tarafından borularla getirilerek evlere verilmişti. Aslında 20 sene öncesine kadar bu yerleşim yerinde içme suyu kuyulardan elde edilirdi. Şu anda bu kuyular yeraltı sularının da çekilmesi yüzünden zamanla kullanılamaz hale gelmiştir. Sonuç olarak başlangıçta konar göçer durumundaki Karakurtluların yayla yerleşimi olarak kullandıkları bugünkü mahallenin bulunduğu yer, 1900'lü yılların başında sürekli oturulan mekan haline getirilmiştir. Cami merkez alınarak genişleyen iskan sahasında yapılaşma, nüfusun giderek azalması ve tarım alanlarının çevreyi kuşatması yüzünden durmuş, çevredeki mera durumundaki boş toprakların milli emlak tarafından parsellenerek satılmasından sonra yerleşim yerinin doğu yönü yeniden canlanmaya başlamıştır. Coğrafi konum olarak Kadınhanı'nın en kurak yerinde bulunan mahallenin içme suyu ihtiyacı, yakın zamanda belediye tarafından sağlıklı bir şekilde karşılanmış, daha önce içme suyu için kullanılan kuyular susuzluktan kapanmıştır.
Mera alanları çevre köylere göre fazla olan Karakurtlu'da ağaç dikimine önem verilmeli, yeraltı sularının çoğalmasına altyapı oluşturulmalıdır.